Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, HiveMC serverında S G Heroes oynuyoruz. Tek başımayım. Bir el oynadım daha demin. Deathmatch'te öldüm. Çok kötü oldu benim için. Daha ikinci videomuzu çekiyoruz daha. Başka söyleyeceğim bir şey yok başka. Oyunun başlamasını bekleyelim. Bir mesaj yazdı da bakamayacağım şimdi. Ben de oyun başlayana kadar bir konu bulayım. Hmm. Konu konu. Konu bulamıyorum ya. Arkadaşlar özür dilerim. Bir dahaki videoyu konu bularak girerim. Şimdi bu video birazcık konusuz geçecek. O yüzden sessiz olabilir. Hmm, başlayalım. Şunu söyleyeyim. E, benim dışında başka arkadaşlarım var. Kanalları var onların da. Onlarla da video gelebilir. Bir de Minecraft dışında başka oyunlar da çekebilirim. O kadar. Şimdi başlasın el. Konuşuruz. yirmi üç kişi başlıyoruz. Biri çıktı oyundan. O da yanımdakiymiş zaten. Şansa bak. Tabii şurada. Bir yüz alıyorum, tamam. Hadi bismillah. Allah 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 Allah. Crafting table. Hasta. İki chest açtım. Çok iyi. Rotama gideyim hemen. Arkadaşlar bu rotaya gitmenizi tavsiye ederim. Yani çok chest var. Tabii şu adam inşallah başka tarafa gider. Sola dön hadi. Sola dön. Ya sağa döndü. Neyse. Şimdi S G dört map'i. Bakalım. Al işte bütün chestlerin yerini değiştirmişler. Ya Allah'ım yarabbim ya.
Şunu şöyle alayım. Crafting'i atayım şuraya. Tamam. Tahta kılıç var şu an. Zırh bulmamız lazım acilen. Yoksa ölebiliriz. İnşallah çıkar. Şu binaya bakayım. Fırınlarda bir şey olmuyor sanırım. Bakayım ben yine yine de. Aha, çok güzel. Zırh çıktı. Bakayım başka. Şu tepede var bir tane. Şunu alalım. Şurada var iki tane. Onları alırsam güzel olur. Çıkalım oraya. Hmm, buradan buraya atlayamam. Acaba nasıl atlayabiliriz oraya? Allah Allah. Hmm. Neyse. Allah, bir anda kastı. Şimdi gelişemezsek çok kötü olacak. Taş kılıç bulursam çok iyi. Ama yok yani. Şu an en kötü elimi yaşıyorum S G Heroes'ta. altmış tane el oynamışımdır, en kötü elim. Oh be, sonunda güzel bir şey çıktı. Ya sopa yok. Üf. kırk saniye. Chest'leri alalım o zaman biz. Yenilendi. Hadi. Tamam, yenilendi. Çok kötü item. Güzel item beklerken kötü item çıkması hayal kırıklığına uğratıyor beni. Kimi uğratmaz ki zaten. Olta çıktı, çok güzel. Üf, Deathmatch'e çok kötü kalacağız kılıçsız. Sıçtık. Evet, bu chest'ten de çıkmadı artık yani. İnşallah ölmeyiz. Aha, bunu öldürürüm. <laughs> Armor yok. <laughs> Hay Allah. Allah'ım bana yardım ediyor. Bakayım ne bunun adı? Uf, adı var şimdi. Bebek işi, bunu alırım ben. Des sopası varsa tamam, iron kılıç. Şöyle direkt dalayım. Yok lan. Sadece kılıcı var. beş point bedava. Ellerim terledi. Hadi bakalım. Kazanırız inşallah, bir video çıkar.
Bakayım adamların durumuna. Şu yanımdakini kesebilirim. Aslında kimse neredeyse iron kılıç yapamamış. Onun farkına vardım şimdi. Yanımdakinin taş kılıcı var. Bunu kesersem çok iyi. Seni keseceğim. Takım diyor. Olalım bakalım. Clean up'a gireriz. Allah. Oo. Oh. Şunu alırsam. Hadi. Aha, kapışıyorlar. Bedava kase. Aa. Oh.
Give me reasons to doubt, try to keep me down, but I'll put the flame out.
Oh, item çaldım. Kaç.
You can't get to me.
Ne var? Ne geldi? Allah.
Throw your sticks and your stones, go break all of my bones.
Taş kılıç çok güzel.
You won't ache my soul.
Tamam, şimdi iyiyim. Altı armor var ve şu adamda bir şey var kesin.
And there is no barricade that I can tear away.
Olmaya da bilir. Ah ah.
Shoot me down, go fire away, away. But I'm a heavyweight.
Ah, vuramadım. Ok atıyor.
Heavyweight.
Şu oklarımı toplayayım. dört oldu. Tamam şu. Oo, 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 oo. Iron set var. İşte bu beni zorlayacak. Bütün itemleri almış. Korkmuyorum. Aha adam. Ah. Allah. Hay Allah. Ah. Elim ayağım birbirine karıştı ya. Takım olayım şunda da. Tamam, takım oldum. Pastayı koyayım da. Oh. Oh. Güzel.
Allah. Aha, Iron pantolon. Tamam, çok güzel. Stick vardır umarım. Yok ya. Öf. Hay Allah'ım. Ah. Bunu koyacağım büyük ihtimalle ama. Oh, aldım, kazandım. Oh. G G. Oh. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.